Evet arkadaşlar, Eslem'in hediyesini açıyoruz. Karlar Ülkesi Mutfak Seti.
Oh, çok sevdim. Çıldırdım, çıldırdım.
Çok sevdin değil mi? Evet, bize Berat abimiz yardımcı olacak.
Baksanıza. Baksanıza.
Ay kokoş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar baksanıza.
Dede açmaya başlıyorum.
Tamam, açalım Berat'cığım.
Ben yani
Bir tane makas rica edeceğim. Şuraları yırtmak için makas.
Tabaklar burada.
Evet.
Böyle açalım bütün hediyemizi.
Var
Şöyle fırınımız.
Neler var? Evet.
Şöyle küçük çekmecesi. Şurada musluğu galiba.
Fırını.
Orada tabaklar var.
Evet, musluğumuz.
O tabaklar işte, bak orada tabak var. Hani?
Da
Evet, dolabımız.
Su kutunun içinde.
çekmecesi.
Burada malzemelerimiz. Eslem bayıldı arkadaşlar buna.
Anneciğim bunu alır mısın üzerime?
Şimdi şuna geçelim mi?
Sıktı da biraz.
Şimdi öbür yeri tanıtalım.
Evet aşkım.
Burada böyle yerleri var.
Evet, mor kapaklı.
Burada ocak var. Altında fırın var. Kapağı açılan.
Burada.
Ay Eslem, fırında bize neler yapacaksın? Kekler, ay. Poğaçalar, yaş pastalar.
Fırınımızın altında bir tane çekmece var.
Ay evet.
İşte bak, bunları çıkartabiliyorsun böyle.
Şuraları kapatalım. Ondan sonra arkadaşlar
Tabaklara bakın arkadaşlar.
şuralar çıkabiliyor.
Küçücük Eslem.
Ama
Evet, onlar da
Şöyle.
çıkartamıyorum.
açılacak.
Şunlar açalım mı?
Bunlar hep açılması gerekiyor. Berat abin yardım etsin.
Beyt abim bana yardım eder misin?
Tamam.
Ben keseyim.
Bir dakika.
İş malzemeleri. Şurada Esra teyze.
Evet.
İşte bunlarla kullanabilirsin.
Burada
İş malzemeleri bunlar. Aa, çıktı kapağı. Arkadaşlar şuna bakın.
bağlıymış.
Ay minicik bu ya.
Çok şirin.
Bunlar
Çok
Hemen
böyle.
şirin.
fırınımızın üstüne koyalım, yemeğimizi pişirelim.
Pişirelim. Böyle pişiyoruz işte. Böyle böyle. Anneciğim bana yardım edebilir misin acaba?
Açtım.
Berat abine ver anne. Ben kamera tutuyorum.
Al şunu.
Bak bu da çok kalabalık misafirin geldiği zaman.
Ay çıktı.
Tabakların,
Sen verebilir misin bakalım?
Ay.
Çok önemli bir işim var da.
Burada tencere de var. Tencereyi de açtım.
tavamız, kaşıklarımız pempiş pempiş.
Hadi ben oynayayım. Lütfen oynayayım.
Ve Barbie'miz.
Oynuyorum.
Bakalım Barbie'mize bakalım.
Ben yemek pişiriyorum.
Merhaba Barbie.
Anneciğim tabakları buraya mı koyacağız?
Evet, istediğin yere. Daha orada açılacak malzemelerin de var, fincanlar. Evet, Berat abimizin oyuncağı. Bugün hediye günüydü.
Evet.
<laughs>
Yiğit, oyuncağını tanıt.
Yiğit'in nerede?
Merhaba ben.
Süpermen.
Fincanları açabilir miyiz acaba?
Evet arkadaşlar. Hoşça kalın.